Ah, bu parfüm çok güzelmiş be. Ulan bu parfüm ne kadar güzel ya. Mucit ne yapıyor? Parfümle mi şey yapıyor? Parfüm mü satıyor? Parfüm mü satıyor? O parfümü bana versene be. Olmaz mı diyor. Bu parfümü sana vermem, sen bu parfümünü hepsini bitiyoruz. Öyle mi? Evet. Hadi hadi hadi. Sen görürsün Mucit. Ne oluyor lan? Lan! Ne oluyor? Kardeş! Kardeş! Ne oluyor Mucit? Lan! Işıklar nereye gitti? Işıklar nereye gitti Mucit? Tövbe estağfurullah oğlum, ışıklar nereye gitti? Aslıca ışıklar nereye gitti? Ya Mucit elektrikler kesildi ya. Boş ver gene elektrikler ya. Elektrikler mi kesildi? Oğlum ne ya? Hay Allah'ım ya yapayım ya. Lan Mastercı. Tamam be, tamam be. Aa, elektrikler kesilmedi ki. Yazıklar olsun sana be. Bunu mu yapacaksınız lan? Lan alt tarafı parfüm vermediğin için mi bunu yapıyorsun? Evet. Bir de böyle bir şey yaptığını görürsem var ya. Ne yaparsın, döver misin? Şimdi demek bekledim, yetimhane vereyim sana da. Yetimhane mi? Evet. Ya bu benim ya.